Merhaba, ismim Seçkin Girgin. Bu videoda IELTS programımızın içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum size. Bununla ilgili daha önce videolar çektik ama içerik sürekli güncellendiği için bizim de bu videoyu tekrar çekmemiz gerekti. Burada canlı derslerden bahsetmeyeceğim. Canlı dersler zaten öğretim görevlisi arkadaşlarımız tarafından yürütülüyor. Gayet de güzel gidiyor. Canlı dersler haricinde neler sunuyoruz? Burada tabii ki canlı dersler haricinde bir kitap gönderiyoruz size. Pearson Yayın Evi'nin Expert IELTS kitabını gönderiyoruz. Bunun haricinde bizim sistemde neler var? Size neler sunuyoruz? Bundan bahsedeceğim biraz. Şimdi sisteme kaydoldunuz diyelim. Bizden IELTS programını aldınız ve kayıt oldunuz. Kayıt olduktan sonra 4 tane madde göreceksiniz. 4 tane ders göreceksiniz aslında. Bunlardan bir tanesi kayıt olduğunuz dersin adı olacak. 18 September. Burada 18 Eylül'de açtığımız bir programı aldım. Buna kaydolmuş gibi bir bakalım örnek olarak. Sonra Academic Phrasal Verbs, akademik kelime seti ve IELTS Regular'a kaydolduysanız, 6.5'luk programa kaydolduysanız burada 6.5 göreceksiniz. Foundation yani ön hazırlık grubu 5.5'luk gruba kaydolduysanız da burada 5.5 göreceksiniz. Şimdi buradan teker teker bir neler bizi bekliyor bakalım. Öncelikle arkadaşlar şu Academic Phrasal Verbs'ten bir başlayayım. Şimdi Academic Phrasal Verbs'e tıkladım. Phrasal verbs biliyorsunuz İngilizce'de biraz zor öğrenilen fiil türlerinden. Preposition ve fiilin yan yana gelmesiyle oluşuyor ve bunları tahmin etmek biraz güç. Anlamlarını tahmin etmek biraz güç. Şimdi tıkladığımda Academic Phrasal Verbs'e iki tane şey görüyorum. Bir lessons, bir de mini test var. Önce lessons'a bakacağım tabii, hemen test çözmeyeceğim. Lessons'a girdiğim zaman şuradan aşağı doğru birden bu 10 şu anda bir sayfada ama 24'e kadar gidecek bu. Böyle bir set görüyorum. Ve yanlarında da bir asma kilit görüyorum. Bunlar eğer açıksa daha önce bunları ziyaret etmişim demektir. İzledim anlamına gelir. Yani bu dersi işledim anlamına gelir. Eğer asma kilit kapalıysa daha önce girmediğim bir derstir bu. Şurada da zaten gördüğünüz gibi progress bar var. Yani %56 da tamamlamışım. Yani yarısından çoğunu tamamlamış görünüyorum. Şimdi set 1'e basalım. Set 1'e bastığım zaman ne gösteriyor? Burada bana öğreteceği, bu bölümde öğreteceği phrasal verb'leri gösteriyor. Birden 10'a kadar yazmış. Point out, break out, carry out diye gidiyor. Sonra Lesson 1'a tıklıyorum bölüm derslerinde. Yani bir derse girdim. Bu ders iki bölümden oluşuyor. Birinci derse girdiğim zaman şöyle hafif ileri alayım bunu. Bunu tabii tam ekran yapabiliyorsunuz veya çözünürlüğü burada arttırabiliyoruz. Full HD yapalım. Hızı arttırabiliyoruz falan. Tabii böyle kontroller mümkün. Burada phrasal verb'leri öğreniyoruz. Phrasal verb dersimizi işliyoruz. Sonra şurada bir mini test görüyorsunuz. Mini testi şöyle ayrı bir sayfada açayım. Daha rahat gözükür. Lesson 1 Review Test. Yani şurada dersi işledim ya. Bu derste geçen kelimelerle ilgili hemen bir teste sokuyor beni sistem. Sınava başla diyorum. Gördüğünüz gibi burada bir boşluk doldurma sorusu var. Boşluk doldurma sorusunda buradaki phrasal verb'leri yandaki boşluklara yerleştireceğim. Sonra bu şekilde giden bir test olacak. Dönüyorum dersime. İkinci derse geçtim phrasal verb'te. İkinci derste de arkadaşlar phrasal verb'lerin restatement'ları, yani burada yakın anlam çalışması yapıyorum. Yakın anlamlar çok önemli arkadaşlar birçok açıdan. Çünkü IELTS'te yakın anlamları bilmek çok işe yarıyor. Burada da bir ders var. Burada bir timer'lı bölüme denk geldik. Şimdi burada bu dersi de izliyoruz ve phrasal verb'leri işliyoruz. Yine bir mini test var bakın. Bu sefer de restatement mini test var. Hemen ona da bakalım. Lesson 2 review test diyor. Bakın şurada compiled mesela kelimesini sormuş bana. Compiled kelimesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Look up to mu, come up with me, make up for mu? Hangisi? Cevabı vermiyorum. Cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Tamam. Şimdi academic phrasal verbs bu şekilde gidiyor. Academic phrasal verbs bu şekilde gidiyor. Set 1'den set 24'e kadar toplam 48 ders olmuş oluyor aslında. 24 set var. 24 her setin içinde de 2 ders var. Her iki derste de mutlaka bir phrasal verb öğretiyor. Ondan sonra da restatement öğretiyor. Restatement IELTS için çok önemli arkadaşlar. Sonra şu eğitimler sekmesinden kayıt olduğum diğer eğitime bakmak istiyorum. Akademik kelime seti. Akademik kelime seti de yine lessons ve mini test olarak açılıyor karşımda. Ve phrasal verb ile aynı. Yine ilerlememi görüyorum. %44 ilerleme kaydetmişim. Mini testleri daha çözmemişim. Lessons'a giriyorum. Burada da yine bu sefer 55 tane. 55 çarpı 2 110. Set 1'e geliyorum. Yine bana öğreteceği kelimeleri liste halinde vermiş. Lesson 1, Lesson 2. Phrasal verb ile tamamen aynı layout'a sahip. Tabi burada şu da var. Hemen şu geri alayım. Ders içeriğini indir diyor. Yani burada PDF olarak da indirebiliyorsunuz bu dersleri. Yani kullandığımız materyalleri tabii de, <laughs> videoyu değil de materyali indirebiliyorsunuz. Böyle yazarak çalışmak isteyenler için. Lesson 1. Gene başladım. Şuradan ilerletebilirim. Yine işte aynı şeyler geçerli. Hızlandırabilirim, yavaşlatabilirim. İşte burada mesela collocation'ları gösteriyor. Early phase, initial phase, crucial phase. Şurada gene çözünürlüğü tabii ki internet hızınıza bağlı olarak yükseltebilirsiniz. Full HD olarak izlenebiliyor. Tam ekranda yapabiliyorsunuz tabii burada. Şöyle mümkün. Tamam, şimdi geri gidelim. Burada yine arkadaşlar mini test var. Tıpkı o phrasal verb'de olduğu gibi. Aynı. Yine boşluk doldurma, işte çoktan seçmeli şeklinde gidiyor. Sonraki derste yine restatement geliyor. Tıpkı o phrasal verb'de olduğu gibi. Şöyle ileri aldığımızda yine benzer bir layout göreceğiz. Yine bakın continuous exposure, radiation, exposure to radiation, exposure to sun. Bu tür collocation'lar da size ayrıca öğretiliyor. Tamam. Şimdi akademik kelime ve akademik phrasal verbs bölümünü bitirdik. Peki IELTS dersinin içinde ne var? Ona bakalım şimdi. IELTS dersinin içine girdiğimde de 3 tane resim karşılıyor beni. Lessons, Exams ve Mini Test. Burası biraz daha kalabalık. Öncelikle Lessons bölümüne bakalım. Lessons bölümünde ilk beni Video Lessons karşılıyor. Bizim 72 saat canlı dersin ötesinde buna ek olarak daha doğrusu 40 saatlik yani 40 video derslik bir de kelime ve işte dil bilgisi modülümüz var. Kitaptaki bu modülleri işte destekleyici olarak hazırladığımız, desteklemek amaçlı hazırladığımız videolar var. Bu videolara buradan erişiyorsunuz. Mesela derse girdiniz, Birinci ünitedesiniz. Yani unit veya module, bunlar karışabiliyor. Module, unit gibi düşünün. Birinci ünitedesiniz. Birinci ünitedeki vocabulary, language development, language development and vocabulary and review bölümlerini burada buluyorsunuz. Mesela şuradan Language Development'a bir tıklayayım. Bunlar yine arkadaşlar kontroller aynı. Şu anda ilk açıldığı zaman şöyle bir quality auto'ya alıyor. Ama bu tabii internet hızınıza göre optimize oluyor. Sonradan Full HD'ye geçiyor. Şimdi burada kitabın dil bilgisi bölümünü görüyorsunuz. Siz dil bilgisi bölümünü buradan pekiştiriyorsunuz. Tabii ki dersin, yani kitabın işte reading, listening, speaking ve writing gibi beceri bazlı olan bölümleri sınıfta yapılıyor. Çünkü bunun için feedback verilmesi lazım. Yani canlı derste yapılıyor. Kelime ve dil bilgisi bölümlerini ise video derslerle takviye ediyoruz. Böylece zaman kazanıyoruz. Bu şekilde kitabı işlerken bir yandan da buna paralel olarak buradaki bölümleri yapıyoruz. Zaten hocamız burada takip ediyor ve size bunlarla ilgili bilgi veriyor. Video lessons'ı bitirdik. Video lessons'dan sonra module testlere bakalım. Module, unit. Bunların ikisi de aynı demiştim. Kitap modüllerden oluşuyor. Şu anda kullandığımız kitap modüllerden oluşuyor ve 10 modül var toplam. Ve her modülün sonunda da bir module test var. Aslında bir değil iki. <laughs> İki modül test var buradaki bizim sistemde. Bunlardan bir tanesini biz PDF olarak paylaşıyoruz. Yani bilgisayarınızı indirip orada cevap anahtarı da var. Kontrol ederek, yani sınavı çözdükten sonra cevaplarınızı da kontrol ederek bir feedback alabiliyorsunuz. Bir de sistem içinde modül test var. Şimdi bunlara bakalım. Önce modül test'e bakalım. Şimdi derstesiniz. Derste birinci ünite bitti. Birinci ünite bittikten sonra hocanız bunu size hatırlatır ama hatırlatmasa bile burada sistemde görüyorsunuz zaten. Hemen diyorsunuz ki ben modül 1'i bitirdim. Öyleyse şu modül 1 testini çözeyim. Hemen ne diyor? 30 dakikam varmış sınavı çözmek için. Gördüğünüz gibi burada boşluk doldurma egzersizi var. İşte şunlara hemen şöyle hızlı geçmek için hemen 1 yazdım. Yani yanlış cevap verdim. İleri diyeyim. Bakın drop down'lar geldi şimdi de. Şurada işte diyelim gene yanlış cevap veriyorum. Tabii ki hızlı hızlı bakıyorum. İleri diyeyim gene. Sonra bakın yine bir drop down geldi. Böyle cevap veriyorsunuz. Sonra boşluk doldurma geldi. Bakın buradaki parantez içindeki cümleleri. Bu şekilde gidiyor. Sistem sonra sizi notluyor. Notları da zaten notların bölümünde görmüş oluyorsunuz. Şuradan şöyle bir geri gideyim. Tamam, module test. Bir de tabii ki module testin PDF versiyonu. Şimdi PDF'e de tıkladığınızda şurada ders içeriğini indir. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen indi. Açalım ve çıktı. Şuradan. Bakın module test böyle başladı. Vocab'le, collocation'la başladı. Cloze test var. Reading var, grammar var. Bunları verdi ve 50 üzerinden de siz notladı. Sonra da bir answer key var. Cevap anahtarı da burada. Siz kendiniz bunu çözüp cevaplarınızı da kontrol edebiliyorsunuz. Bu da yani her ünitenin sonunda iki tane aslında sizle test paylaşmış oluyoruz. Sonra Extra Resources bölümüne gelelim. Şimdi öğrencilerin en çok istediği, aslında talep ettiği yerlerden, noktalardan bir tanesi bu oluyor. Çünkü öğrenci IELTS hazırlanırken diyor ki tamam, canlı dersler var. Evet, ama bu canlı derslerin takviye edilmesi lazım.
Takviye etmek de böyle eline geçen her şeyi öğrenciye boca etmek değil. Yani burada o içeriğin, kaliteli içeriğin filtrelenmesi ve öğrenciye doğru bir şekilde doğru zamanda böyle verilmesi önemli. Yoksa internete girersiniz, işte IELTS Reading, IELTS Listening yazın, bir sürü içerik bulursunuz, onları da kullanın. Ama öyle olmuyor. Yani bunların aslında çok olması iyi bir şey de değil. Bunların optimum düzeyde olması ve öğrenciye belli bir hızda verilmesi, belli bir şeyde verilmesi, yoğunlukta verilmesi önemli. Şimdi Extra Resources'a geldim. Burada Extra Reading, Extra Listening Resources var. Bu da Cambridge'in photocopiable şeyidir. Yani dolayısıyla print edebilirsiniz. Bununla ilgili bir copyright sorunu da yok. Şimdi Extra Reading Resources'a girdiniz. Burada da arkadaşlar Reading Activities bölümünü görüyorsunuz. Reading Activities'e tıkladığınızda A1, A2'den B2'ye kadar okuma parçaları, gramer egzersizleri PDF formatındadır. Bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Sonra Extra Listening Resources var. Extra Listening Resources da aynı şekilde. Mesela tıklayayım şöyle Extra Listening'de. Önüme böyle bir liste çıkıyor. Set 1, Set 2 diye gidiyor. Şimdi 1 A1, A2 seviyededir. Set 2 işte B1'e yaklaşır. A2, B1 gibi. Sonra B1, B2 diye gider. Set 5 en zoru. Buradan arkadaşlar tıkladığınız zaman aslında çok basit bir layout'u var. Burada audio'lar var, MP3'ler. Bastığınız gibi çalışır, download edebilirsiniz. Burada da PDF'ler var. PDF'e de bastığınız zaman zaten buradan işte reading, listening aktivitelerinde, egzersizlerine de ulaşmış oluyorsunuz. Bunlar çok kaliteli içeriklerdir ve sizin IELTS performansınıza oldukça olumlu katkı yapacaktır. Aslında asıl mesele bu. Yani sistemin bilimsel olarak dizayn edilmesi, bilimsel olarak dizayn edildikten sonra bunun öğrenciye yani belli bir şeyde intizamla sunulması gerekiyor. Belli bir ahenkle sunulması gerekiyor. Şimdi bazen böyle işte görüyoruz işte 500 saat o ders, 300 saat bu ders, bilmem ne kitap. Yani bunların hepsi tamam, yani kulağa hoş geliyor. Ama şimdi bunu nasıl yapacağız? Yani bunu nasıl yöneteceğiz? Bu kadar içerik nasıl yönetilecek? Önemli olan bu içeriğin yönetilmesi aslında. Yoksa bu şey bulmak kolay. Yani materyal bulmak kolay. En son olarak da kitabın audiosunu paylaşıyoruz sizle. Yani size kargo ile gönderdiğimiz Pearson Yayın Evi'nin kitabının audioları. Yani derste bir listening yaptınız ama tam anlayamadığınızı düşünüyorsunuz. Size zor geldiğini düşünüyorsunuz. Buradan hemen audioyu, o ilgili ünitedeki audioyu dinleyip bir daha orada pekiştirme yapabiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar ne yaptım? Size Academic Phrasal Verbs anlattım. Akademik kelime setini anlattım. IELTS'teki içeriği anlattım. Ne kaldı geriye? Bir de sizin bu derste, yani kayıtlı olduğunuz dersteki sunduğumuz kişisel içerikler var.
18 Eylül dersine girdiniz ve burada ne görüyorsunuz? Exams ve Assignments diye iki tane bölüm görüyorsunuz. Şimdi bunlardan önce Assignments'a bakalım. Bu önemli. Neden? Şu açıdan. Şimdi derste biliyorsunuz IELTS programları yoğun programlar oluyor. Ve öğrenciye kişisel feedback'i derste verirseniz o ders gidiyor. Yani bir öğrencinin essay ile ilgili veya speaking ile ilgili onunla böyle feedback vermeye kalkarsanız bu zaten yarım saat sürer. Diğer öğrenciler ne olacak? Hadi diğer öğrencilere de ver. 5 saat ders mi olacak? Hadi o zaman diğerleri ne yapacak? Yani burada bunun yönetilmesi lazım. Bunun da yönetilmesi nasıl? Assignment modülüyle olur. Assignment modülü şöyle işler. Şimdi ben şu anda bir gireyim bakayım ne varmış burada. Şu ana kadar 4 tane ödev verilmiş. Bir speaking, bir writing, bir speaking, bir writing şeklinde gitmiş. Burada şöyle bir durum var. Öğrenciye hocamız bir ödev veriyor. Şimdi ben öğrenci rolündeyim burada. Şimdi ödev verildiği zaman bana bir mail geliyor. Diyor ki ödevim var. Ben hemen sisteme gidiyorum. Sistemde ödevimi görüyorum. Ödevimi gördükten sonra da burada bir deadline var tabii. Yani burada neymiş? İşte bir tanesi Ekim'in ikisinde. Evet. Şu mesela. Şu en son şeye bir bakayım. Tabii bu şeyi geçmiş. Burada girdim. Şimdi ödevimi yapacağım. Ödevim neymiş? Task 2, Unit 2B, page 36. Yani size gönderdiğimiz kitaptaki ünite 2B'ye git. 36. sayfayı aç. Orada 2 ay yap diyor. Hoca bunu zaten açıklamasını derslere veriyor. Dolayısıyla siz ne yapacağınızı biliyorsunuz aslında. Geldiniz, önünüzde iki seçenek var. Bu ödevi ya buraya yazarsınız. Şu anda yazamıyorum çünkü the assignment submission date has expired. Yani ödevin teslim tarihini geçirdik. Onun için sistem bize izin vermiyor şu anda. Ödevini teslim edemezsin diyor. Ama normal şartlarda bu ekran beyaz olur. Answer bölümü. Oraya yazarım. Oraya yazarım. Ya da gördüğünüz gibi dosya seç diyor. Word'de yazarım. Buradan o dosyayı upload ederim. Yani yüklerim. Hocam da oradan indirir. Word'de bakar. İkisi de mümkün. İkisi de mümkün. Şöyle geri geleyim. Sonra da buradan feedback alabiliyorum. Yani şuradan, şu tabii bunları teslim etmediğim için ben demo account olduğu için tabii teslim etmedim. Teslim etmiş olsaydım şurada bu very good'u biz şey olarak, test olarak yaptık. Öylesine yazdık yani. Hocamız burada bize feedback veriyor mesela. Şurada tıkladığım zaman işte orada bana bir kişisel feedback, bir paragraf da yazabilir ve şey der işte tamam şunları şunları düzelt, bunlar bunlar doğru olmuş, bunlar bunlar yanlış olmuş. Burada hocalarımız 0 ile 100 arasında da puan verebiliyor. Bazen işte very good, good gibi sözlü olarak da, pardon yani yazılı olarak da, rakamsal değil de yazılı olarak da feedback verebiliyor. Bu önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü sizin yani düzenli olarak ödev yapabiliyor olmanız lazım. Canlı dersler haricinde çalışıyor olmanız lazım. Yabancı dil öyle yani bir günde, iki günde, haftada çalışmakla çok ilerlemez. Bunun sürekli pekişmesi lazım. Sürekli bir maruziyet lazım. Şimdi geri geleyim. Ne dedik? Ödev kısmı var işin. Tamam, ödev kısmı böyle işliyor. Bir de exams kısmı var. Bakalım. Şimdi exams kısmı da şöyle ilerliyor arkadaşlar. Kitaptaki modülde, yani modüllerdeki yer alan essay konuları. Bu essay konularını biz sisteme girdik. Mesela şuradan bakalım. Module 1 Essay Writing. Burada diyor ki 40 dakika içinde yaz. Bir kere yani hakkın var. Bu sınavı bir daha giremezsin. Bir de topic'i de vermiş. Topic'i bir daha gösterecek bu arada sınav esnasında da. Şimdiden bir bak demiş yani. Neymiş topic'imiz? Some people believe that money is one of the most important factors in a person's happiness. To what extent do you agree with this? Bu kitaptaki zaten şeyin aynı konu yani. Buradaki güzellik şu arkadaşlar. Siz şimdi bunu sınavı başlatayım. Böyle bir layout çıkıyor. İşte 400 kelime sınırımız var. Konuyu görüyorum ve yazmaya başlıyorum. Burada yazdıkça işte people are diye gidiyorum diyelim. Burada kelime saymaya başlıyor. Ve ileri dediğim zaman da arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Yapay zeka benim yazımı değerlendiriyor, puanlıyor ve üstüne bana feedback veriyor. Ve bu feedback ile benim dil bilgisi hatalarımı düzeltiyor, kelime hatalarımı düzeltiyor, bana bir puan veriyor ve yazdığım yazıyı düzenliyor, edit ediyor ve edit edilmiş versiyonunu benimle paylaşıyor. Bu şekilde bir raporlama yapıyor. Şimdi o raporu da size göstereyim ne yaptığını. Yani bunu yazdım. İleri demeyeceğim çünkü şu anda bir şey <laughs> yazmadım. Yapay zeka şu anda şey yapmayacaktır. Doğru bir feedback veremeyecektir doğal olarak. Ben şimdi size bir raporu göstereyim. Evet, essay yazdım. İleri düğmesine bastım. Sistem şöyle biraz bir döner, biraz bekletir sizi. Tabii o anda feedback'ini hazırlar. Sonra size şöyle bir rapor sunar. İşte Task Achievement, Coherence and Cohesion, Lexical Resource, Grammatical Range and Accuracy ve Overall skoru verir. Buna göre de bir tablo çıkartır ve bunların hepsiyle ilgili de feedback verir. Mesela Task Achievement'ta 7 vermiş ve işte diyor ki yani soruya doğru cevap vermişsin, konudan çıkmamışsın, tebrikler. Sonra Coherence and Cohesion'da yine bir feedback vermiş. Bunları tek tek okuyabiliyorsunuz. Sonra şurada yukarıda butonlar var. Bu misused words, yani yanlış kullanılmış, yanlış yazılmış kelimeleri burada. Mesela ben choice yazmışım. Beni choice diye düzeltmiş sistem. Feeling'i feeling diye yazmışım. Orada da düzeltmiş. Garden'ı gardens olarak çoğul yapmış mesela. Sonra grammar errors table'a geldim. Yine burada düzenlemiş. Yani bazı orada 3 tane gramer hatası bulmuş. Bunları düzeltmiş. Sonunda da ne yapmış? Bir de edited version. Benim yazdığımı şöyle bir editlemiş. Demiş ki şunları kullan. Böyle daha güzel olur. Böyle, bu şekilde yazarsan daha iyi olur demiş. Bu edited version essay de çok önemli arkadaşlar. Çünkü bir model görmek daha iyi yazmamız için bir araç oluyor. Ve öğrenciler önlerinde bir örnek olduğu zaman, yani yazdıkları yazının daha iyi bir versiyonunu gördükleri zaman daha iyi öğreniyorlar ve bir dahaki sefere bu yapıları kullanıyorlar. Daha yüksek not alabiliyorlar. Ve son olarak da report issue var. Bazı durumlarda tabii ki yapay zekada halüsinasyonlar görebiliyor veya size ne bileyim çeşitli hatalar verebiliyor sistem. Burada da report issue'ya basıyorsunuz ve ne gibi bir sorun yaşadıysanız bize yazıyorsunuz. Biz de o sorunu inceliyoruz teknik ekipteki arkadaşlarla. Ondan sonra da size bu konuyla ilgili bilgi veriyoruz. Bu çok sık olmuyor ama olursa da buradan report issue'ya basabiliyorsunuz. Biz de konuyla ilgileniyoruz. Bizim IELTS programımız genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Toparlamak gerekirse IELTS programına kayıt olan öğrenci işte bu 4 modül bekliyor. Bunlardan birincisi kayıt olduğumuz ders. Kayıt olduğumuz derste ne vardı? Ödev, Ve yapay zeka ile o essaylerin değerlendirilmesi var. Sonra Academic Phrasal Verbs var. Phrasal Verbs'leri öğretiyoruz. 24 set, 48 video. Akademik kelime seti var. 55 set, 110 video. Restatement'lar da var. Ve bunlar akademik kelime seti bilimsel bir tabanı olan bir çalışmadır. Yani biz bu kelimeleri oturup evet en çok kullanılan kelimeler bunlardır demedik Savaş Hoca'yla. Bu bilimsel bir, yani akademik word list baz alınarak oluşturuldu. Dolayısıyla bilimsel bir tabanı var. Son olarak da kayıt olduğunuz derste ki içeriklere erişiyorsunuz. Bunlar nedir? Video dersler, kitabın kelime ve dil bilgisi video dersleri, modül testleri, ekstra listening ve reading aktiviteleri var. Bir de kitabın, yani size kargo ile gönderdiğimiz kitabın audioları var. Yani MP3'leri var. Bu şekilde kapsamlı, kuşatıcı, canlı derslerin haricinde de sizi meşgul edecek kaliteli içerikler sunmaya çalışan bir program hazırladık. Sonuç olarak canlı derslere düzenli olarak katılan öğrenciler bir de üstüne bu sistemi efektif bir şekilde kullanabilirlerse, yani hocalarımızın verdiği ödevleri düzenli olarak teslim ederlerse ve burada gösterdiğim içerikleri de takip ederlerse IELTS'ten başarılı olurlar. Olmamaları için bir neden yok. Çünkü bilimsel olan bu. İyi günler diliyorum.